Herkese selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte KineMaster ile dalgalı yazı animasyonu nasıl yapabiliriz? Sizlere bunu göstereceğim. Arkadaşlar bunun için KineMaster'ın Pro versiyonu gerekiyor. Açıklama kısmında var. Siz de yükleyebilirsiniz. A P K olarak yükleyebilirsiniz. Link var açıklama kısmında. Şimdi arkadaşlar siz buraya bir video da ekleyebilirsiniz. Benim gibi arka plan da ekleyebilirsiniz. Ben şimdilik örnek olsun diye yeşil bir arka plan ekledim. Buradan katman deyip buradan yazı bölümüne basıyoruz ve buraya ne yazmak istediğimizi yazacaksınız. Ben kendi kanalımı yazıyorum arkadaşlar. Siz istediğinizi yazabilirsiniz. Yazdıktan sonra buradan bir font verelim buna. Ben şuradan şunu vereceğim. Verdikten sonra fontu arkadaşlar bunun rengini belirleyin. Ben şöyle kırmızı yapacağım arkadaşlar. Sonra bunu arkadaşlar şöyle videonun sonuna kadar uzatın. Uzattıktan sonra bunu arkadaşlar şey vermemiz lazım. Dalgalı yazı animasyonu vermemiz için yine katman deyip efekt deyip buradan dalgacık efekti var arkadaşlar. Dalgacık efektini e, eğer sizdeki İngilizce Ripple da yazabilir onda. Dalgacık efektine basıyorsunuz. Bakın Ripple, Ripple da yazabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada videoda söylemeyi unutmuşum. Arkadaşlar size bu dalgacık efekti olmayabilir. Sadece basit efekt olabilir. Buradan daha fazla seçeneğinden arkadaşlar o KineMaster mağazasındaki seçeneklerden Ripple'ı veya dalgacığı bulacaksınız, indireceksiniz. Size Ripple da olabilir, dalgacık da olabilir. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Videomuza devam edebiliriz. Ripple da yazabilir sizde, İngilizce olduğu olabilir. Bunu sonuna kadar uzatıyorsunuz aynı şekilde veya neresinde dalgalanmak istediyse. Sonra bunu tam ekran yapıyorsun. Yapmadan önce şunu birazcık küçültün. Küçülttükten sonra kırp seçeneğini basıp şöyle şunu şey boyunda dikdörtgen bir boy haline getirin. Sonra tıklayın üstüne ve büyütün arkadaşlar. Tam o sizin yazınızı alsın sadece arka plana eğer bir video koyarsanız tam ona bulaşmasın diye şu şekilde ayarlayabilirsiniz benim gibi. Sonra arkadaşlar bunun ayarlar bölümünden hızını arttırabilirsiniz ve şeyini yani dalgalılığını arttırabilirsiniz. Ben ikisini de full yapacağım anlayabilmeniz için. Şöyle bakın arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz gibi dalgalı yazı animasyonu olmuş oluyor. Ama isterseniz bunu tam ekranda yapabilirsiniz, şu Ripple'ı. Şu şekilde tam ekranda yapabilirsiniz, tam iyi olsun istiyorsanız. Size kalmış. Bu videomda bu kadardı. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Love is me. To please that girl and be love.